Şimdi Ekrem İmamoğlu böyle pervasız işlere soyununca diğer belediye başkanlarına da cesaret gelmiş. Her biri kendi ilinde, ilçesinde Ekrem İmamoğlu'nu taklit etmeye başlamış. Diyeceksiniz ki ya bu işte Beytül Mal'a dalıyorlar. Kamu malını iç ediyorlar. Rüşvet, yolsuzluk, irtikap. Aa, yani buna nasıl cesaret ediyorlar diyorsunuz değil mi? Çok basit. Bütün kurgu şunun üzerine. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak. C H P iktidara geldiğinde hiç kimse bize hesap soramayacak. Ekrem İmamoğlu'na ve bize hesap sorulamaz. Ekrem İmamoğlu penceresinden bakalım. Ben Cumhurbaşkanı olacağım. Hadi gel de silkele bakalım. Hatırlayın bunları. Varsa bir suçun, ister Cumhurbaşkanı adayı ol, ister ne olursan ol. Yargı senden hesabı sorar. Ama hey İngiltere var arkamda. Ne diyordu Özgür Özel? Ya hani biz kardeştik. Niye bizi yüzüstü bıraktınız? Niye bize sahip çıkmıyorsunuz? Murat Ongun yazmıştı. İngiltere sahipsiz bıraktı. Amerika sahipsiz bıraktı. Almanya sahipsiz bıraktı. Dünya sahip çıkmıyor. Oysa Ekrem İmamoğlu'na kim ne üflemişse, yürü be koçum kim tutar seni demişse şöyle bir garanti vermiş. Ya da şöyle bir şeye inandırmıştı onu. Ya seni kim alabilir? Keşke buna tevessül etseler. Sen kahraman olursun. Biz senin arkanda dururuz. Başka? Türkiye'ye ekonomik yaptırımlar yaparız. Onu yaparız, bunu yaparız. Erdoğan'ı perişan ederiz. Türkiye'yi sıkıştırırız falan. Bunu asla mümkün değil. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Kimse arkasında durmadı. Yolsuzluğun, usulsüzlüğün, pisliğin, rüşvetin, irtikabın arkasında kimse duramaz. Adamların büyükelçileri var burada. O su var, bu su var. Bakıyorlar. Ne diyecek yani? Ne yapabilecek? Böyle ufaktan bir iki kelam ettiler, sonra vazgeçtiler. Demem o ki öyle bir gazla bu belediye başkanları sahaya daldı ki siyasi vurgunculuk için kolları sıvadılar. Bak bu dünyanın en tehlikeli vurgunudur. beş yüz altmış milyar lira çalmaktan, yüz on bin euro çalmaktan, bir buçuk milyar liralık villaları on beş milyona almaktan daha büyük bir vurgundur. Nedir o biliyor musunuz? Her ilde herkes çalmaya başlıyor. C H P'li belediyelerden bahsediyorum. Ve o çaldıklarının bir kısmıyla siyasi vurgunculuğa başlıyorlar. Nedir o? Bunların hepsi FETÖ, Mossad taktikleri. Aklınızdan hiç çıkarmayın. Bunun benzerlerini dünyanın dört bir yanında gördük. Osmanlı yıkılırken gördük ya, İngilizler Osmanlı paşalarını satın aldılar. Açın tarihe bakın, göreceksiniz bunları. Bu asla kabul edilemeyecek bir şeydir. Asla. Çalacaksınız, çırpacaksınız. Millet sizden hizmet bekleyecek. Yerine getirmeyeceksiniz. O paralarla siyasi vurgunculuk yapacaksınız. Gideceksiniz. Sizin dışındaki partilerin il başkanlarını, ilçe başkanlarını, belediye başkanlarını, hatta milletvekillerini ayartacaksınız. Bastıracaksınız parayı, satın alınabilenleri alacaksınız. Zaten üç tane beş tane satın aldınız mı yeter. Diyelim ki iktidar partisinin dört beş büyük şehirde, birkaç ilde, beş on ilçede il yahut ilçe başkanlarını parayla satın aldığınızı düşünün. Ya bir insan Davasını, şusunu, busunu parayla satar mı demeyin. AK Parti içerisinde AK Partililer olduğu gibi A K P'liler de var. Bunu geçmişte gördük. Gördük. Mesela Bülent Arınç A K P'lidir mesela. Değil mi? Anlayın siz oradan. Başka da var. Bire satın alamazsan beş verirsin. Nasılsa cebinden vermiyorsun. Gidersin birine yüz milyon dolar verirsin. Verir. Yurt dışından da bir takım şeyler. Dolayısıyla böylesine pervasızlığın mimarı, cesaretlendiricisi Ekrem İmamoğlu olmuştur.